Merhaba arkadaşlar. Deniz Minecraft'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Benim bu kanaldaki de ilk videom aynı zamanda. Arkadaşlar annemle anneannemin sesi gelirse özür dilerim. Bu benim 3. denemem. Video çekmedi. İşte bu benim kanaldaki ilk videom. Bu videoya 15 like gelirse çok sevinirim. Kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara da facecam'li video gelsin mi gelmesin mi diye yazın. Like'lara bağlı. Ne kadar çok like gelirse o yoruma, hangi yoruma daha çok like gelirse kullanma kullan. İşte ona göre kullanacağım, kullanmayacağım. Oyun da çok kasıyor lan. Render distance şey yap. Render distance. Tamam. Şimdi kasıyor mu? Evet. Videodayım diye kasıyor büyük ihtimalle. Tablet biraz eski. 2 yıllık tablet anasını. Neyse. Şöyle gidelim. Kuralları ben zaten okudum. Okumaya gerek yok. Sizde zaten kısa olması gerekiyor. Dışarı çıkacağım. Haydi. Neyse şuradan hide yapalım. Hani intro da yapacağız arkadaşlar. Benim kuzenim var Teoman diye. İsmini <laughs> vermek istemedim ama yine verdim. Onun kanalına da abone olun. Oyun Avcısı kanalının ismi. Arkadaşlar. Ben bulamıyorum şu anda YouTube'da aratıyorum bulamıyorum. Herhalde kanalını kapattı bu mal. İnşallah telif hakkı yemem ama. Ben dedim ama. İnşallah. Neyse. 15 like gelsin lütfen arkadaşlar. O kadar bir video çekiyoruz. Upload'a atıyoruz. Bekliyoruz 1 saat 2 saat. <laughs> Arkadaşlar. Biz zaten bu işten tam para kazanıyoruz ama like'lardan para kazanmıyoruz arkadaşlar. Like bizim için bir moral türü. Arkadaşlar yani. Like atın. Biz de ona göre video çekelim arkadaşlar yani. Türkçe takıntılı oyuncudaki abi gibi konuştum. Ender abi gibi konuştum ama. O bu hardmış. Ben niye zor diyorum ya. Burası medium. Burası easy. Burası ne? Burası ne? Burası ne? Hard. Extreme super hard. Oha.
Easy de, easy de. Hard. Hard. Bir tek şurası medium lan. Bir şurası medium, bir de şurası super hard. Nasıl yapacağım onu bilmiyorum. Daha biz burayı yapamıyoruz. Ay çok kasıyor lan. No breaking. Buraya gelmemeliydin. Hiç yapamadan büyük ihtimalle videoyu bitireceğim. Bu dropper şeylerinin hilesi var arkadaşlar. İsterseniz onu yapabilirim. Hatta bir tanesi bu zor, o yüzden yapacağım. Bu bir bug arkadaşlar. Hile değil. Onu size açıklayayım. Hile yapıyorsun abi ya, hile yapma lütfen demeyin yani. Bu bir hile değil, bu bir bug arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Tam yere düşüyorsunuz ya. Ana dur yapamadım, pardon. <laughs> Pardon arkadaşlar. Bunu büyük ihtimalle biliyorsunuzdur. Tam yere düşüyorsunuz. Dur hemen göstereyim. Tam yere düşüyorsunuz. Çıkıyorsun oyundan. Ondan sonra geri geliyorsun. Bu sefer ben yine öleceğim. Çünkü çok yüksek hala. Hı, tamam. Akşam olmuş bu arada. Oyun da akşam olmuş. Bu videoyu biraz daha izlersiniz arkadaşlar. Hatta videoyu bitirsem mi diye şu anda düşünmedim değil. Ama şuraya yapacağım ben. Hilesiz bir şekilde. Doktor. Neyse arkadaşlar, biz videoyu bitirelim. Yine buradan devam edeceğiz. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.